Narsistik ilişkide ilk evre idealleştirme evresidir. Narsist partner idealize ettiğine ulaşabilmek için çabalar. Bu evrede sıklıkla love bombing durumunu görüyoruz. Love bombing, narsist partnerin diğer partneri elde edebilmek için kullandığı narsistik bir taktiktir. Love bombing yapan kişi diğer kişiyi etkilemek için aşırı ilgi, sevgi, iltifatlar, hediyeler vermektedir. Ama bunların hepsi maalesef sahtedir. Burada tek amaç narsistin diğer partneri elde edebilmesidir. Narsistin seçtiği partner genellikle kendinden üstün gördüğü kişilerdir. Bir açıdan kendinden üstün gördüğü kişiyi idealize eder ve o kişiyi elde etmek ister. Elbette ki love bombing sonsuza dek sürmeyecektir. İdealize etmiş olduğu partneri elde ettiğini düşündüğü anda ikinci evre başlayacaktır. Yani değersizleştirme evresi. Love bombing ile sizi ne kadar göklere çıkardıysa maalesef ki yere çakılmanız o kadar travmatize edici ve ağır olacaktır.